Hastalıklar çıkar meydana dedi. Benim tabii kafamda bir soru işareti yarattı bu. Yani
Kesinlikle e, siz sigarayı bırakarak hastalığınızın tedavisindeki çok büyük bir yolu almışsınız.
evet.
Ee, sigaranın bırakılmasında e, eskiden zaman yavaş yavaş bırakılması önerilirdi. Ancak artık e, sigara bırakma metotlarında sigaranın birden bırakılması daha çok önerilmekte. E, bu şikayetler sizin nörolojiyle ilgili şikayetleriniz sigara bırakmakla alakası yok. Tamamen tesadüfi olarak ortaya çıkmış bir zamanlama e, problemi. Ama sigarayı bıraktığınız için bu nörolojik problemlerin, sorunların çıkması söz konusu değil. Siz sigarayı çok akıllı düşünerek, iyi bir karar vererek birden bırakmışsınız. Sizin koah hastalığınızın tedavisinin büyük bir kısmını halletmişsiniz. Ama nörolojik olarak sigarayla bunların alakası yok.
Evet, izleyicimize de buradan tebrik ediyoruz bu güzel yaklaşımı için, değil mi hocam? Devam etsin, asla pes etmesinler.
Evet, tabii ki. Tabii ki.
İleriki safhada faydalarını görecekler. Son olarak da onu söyleyelim mi hocam? Yani bir tiryaki bile bu sigara illetinden kurtulsa akciğerleri ne kadar da temizlenmeye, eski haline dönmese bile.
Ee, tabii ki burada sigaranın içme süresi, günlük içme miktarı, kullanılan sigaranın cinsi çok çok önemli. Ama genellikle üç yıl dört yıl son içerisinde hiç sigara içmiyorsa üç dört yıl sonra sigaranın etkileri yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Ama asla hiçbir zaman sigaranın hiç içmeyen bir insanın, sigara içmeyen bir insanın e, düzeyine inmiyor. Ama zararın neresinden dönersek kârdır mantığıyla sigara içimi bırakıldığında özellikle koah hastalarında e, şikayetler ve tedaviye alınan yanıt süratle artmakta.
Artık tedavi yöntemlerine geçelim hocam. Hastaların rahat yaşamaları adına, günlük kalitelerini arttırmak adına tedavi yönteminde ne gibi yenilikler var, neler var hocam? Yani neler yapıyorsunuz?
Günümüzdeki e, tedavi yöntemleriyle e, biz de istediğimiz şey erken tanısını koyup erken tedaviye başlamak. Olabildiğince erken tedaviye başlarsak KOAH'ın akciğerlerde yaptığı hasarı önlemiş oluruz. Dolayısıyla olay geriye daha kolay döner. Eğer tedavi edilmezse bu hastalık her geçen gün ileri geriye dönüşü olmayan bir kısır döngüye giriyor. Siz ileri evrede yakalamış olsanız bile KOAH'lıyı hava yollarında ve akciğerlerdeki yapısal değişiklikleri geriye getiremiyorsunuz. Ve tedaviden aldığınız yanıt çok daha az oluyor. Onun için Olabildiğince tedavideki birinci şey teşhisin erken konması ve tedavinin başlaması. Biz teşhisi koyduğumuz anda hastalara hastalığının önemini anlatmamız gerekiyor. Niçin bu hastalık olduğunu, bu hastalığının sonunun nereye gittiğini mutlak surette anlatmamız gerekiyor. Ve hastanın aktif olarak tedaviye katılması gerekiyor. Bu ne demek? Siz ne ilaç verirseniz verin, dünyadaki en iyi protokolleri, ilaç tedavilerini verirseniz verin, hasta adapte olmuyorsa, yani hasta tedaviye katılmıyorsa, tedaviyi düzenli kullanmıyorsa tedaviden yanıt alamazsınız. Üçüncü bir faktör de hastanın asla aktif yaşamdan kopmamasını sağlamamız gerekiyor. Bu hastalığın her geçen gün tedaviyle iyiye gideceğini hastaya anlatmamız gerekiyor. Tedavi başladıktan sonra dünyadaki ne tedavi uygulanıyorsa, hangi ilaç preparatları varsa, hangi apereyler varsa şu anda ülkemizde de var.
Hocam ilaç isimleri söylemeden uygulanan yöntemlerden bahsedelim.
Söylemedim. Tabii ki tedavi başladıktan sonra hastalar öksürüklerinin azaldığını, balgam miktarlarının azaldığını, daha rahat nefes aldıklarını hissediyorlar. E, efor kapasitelerinin arttığını hissedince moralleri yerine geliyor ve yaşam kaliteleri artıyor. Tedavide birinci prensip sigaranın bırakılması. İkincisi, soluduğunuz havayı çok dikkat edeceksiniz. Söylediğimiz gibi hava kirliliğinin olduğu dönemlerde dışarıya çıkmayacaklar. Sigaralı ortamlarda bulunmayacaklar. Üçüncüsü, tedaviye uyum sağlamaları gerekiyor. Uygun bir tedavi yapılması gerekiyor. Bu ilaçlar, bizim kullandığımız ilaçların birçoğu solunum yoluyla alınan ilaçlar. Burada bizim hastaya ilacı reçete etmemiz yeterli değil. Bu ilaçların birçoğu değişik aletlerle, apereylerle kullanılıyor. Bu hastalara, koahlı hastalara tedavi kadar, tedavi protokolü kadar önemli olan şey ilaçların nasıl kullanıldığının anlatılması. Siz hastaya yazıyorsunuz, hasta ilacı yanlış kullanıyor ve yeteri kadar etkili olmuyor, tedavi olmuyor, olduğunu zannediyor hasta. Onun için hastalarımız, hekimlerimiz kadar hastalarımız da kendilerine verilen ilaçların nasıl kullanılacağını, ne zaman, nerede kullanılacağını çok iyi öğrenmeleri gerekiyor.
Hocam hastanın bir background'una, yani geçmişindeki daha önemli bir rahatsızlık geçirip geçirmediğine dikkat ediyor musunuz bu ilaçları uygularken?
E, tabii ki önemli. E, ek hastalığı var mı yok mu onlara dikkat ediyoruz tabii ki. E, Mesela diyabetli hastalar bizim için önemli, astımlı hastalar önemli, e, kalp hastalığı olan hastalar önemli. Bunlar çok çok önemli. Bunları da biz hastalara sorguluyoruz. Ama bizim ilaçlarımız genellikle sistemik etkisi, yani kana geçmesi yok. Hepsi lokal olarak hava yollarına etkili oldukları için e, hava yollarında e, sınırlı kalıyorlar. Sistemik etkileri olmadığı için bizim hastalarımız hep bize diyorlar, bazı ilaçlarımız bizim inhaler tedaviler veriyoruz biz, havalar veriyoruz, tozlu, gazlı havalar veriyoruz, e, spreyler veriyoruz. Bazılarının içinde kortizon oluyor. İşte kortizonlu ilaç kullanmam ben, kortizon çok zararlıdır diye. Evet, kortizon gerçekten çok faydalı bir ilaç ama zararlı bir ilaç. Ancak bizim göğüs hastalıklarını kullandığımız ilaçlar solunum yoluyla alındığı için sistemik dolaşıma katılmıyor, kana karışmıyor. Onun için bunların hiçbir sistemik etkileri yok. Hastalarımızdaki en büyük problem budur. Bir de e, hastalara bu ilaçları kullandıktan sonra bu havaların, e, tozların bir takım yan etkileri var. Bunları mutlaka söylememiz gerekiyor ve mutlaka anlatmamız gerekiyor. Bunlardan en önemlisi, en sık karşılaştığımız ses kısıklığı yapabilir bu ilaçlar. E, havayla ağızlarına alıp ve nefesle çektikleri için e, bu ilaçların yüzde ancak yüzde otuzu kırkı hava yollarına karışıyor. Diğer kalanı ağzın içinde birikiyor ve ses tellerinde ses kısıklığına, ağızda pamukçuk dediğimiz mantar enfeksiyonlarına sebep oluyorlar. Bu nedenle hastalarımızın, bu gruptaki hastalarımızın bu ilaçları aldıktan sonra ağızlarını bol suyla çalkalayıp tükürmeleri çok basit bir şey gibi gözükmekle birlikte çok önemlidir.
Hemen hemen astım hastalarının kullandığı yöntemlere benziyor.
Aynı, aynı grup ilaçları kullanıyorlar ama biraz daha farklı ilave ilaçlarımız var. Astımda söylediğim gibi hava yolu hastalığı, koah'ta hava yolu hastalığı. Ama astım daha reversible dediğimiz gibi daha iyi bir hastalık. Bazen hastalarımız bize geliyorlar, işte koah olmuşsunuz dediğimizde aa iyi ki astım olmamışsın, olmamışım diyorlar. Aslında astım daha selim seyirli bir hastalık. Koah daha ilerleyici ve sonu daha sıkıntılı olan bir hastalık. Onun için koah e, astımın önünde bir hastalık.
Hocam programımızın başında eğer tedavi edilmezse erken tanının çok da önemli olduğunu söyledik. Literatüre de önlenebilir ölümler arasında da seyrettiğini söyledik.
Aynen, evet.
Buradan tekrar altını vurgulayalım hocam. Sizin de aracılığınızla söylediğiniz ilaçla uygulanan tedavi yöntemleri hastalığı tamamen bitirmiyor, sadece seyrini azaltıyor. Amaç sigarayı bırakmak. Doğru mu?
İlerlemesi aynen öyle. Bir kere sigarayı mutlaka bırakacağız. Bu arada bol sıvı al- almamız gerekiyor. Temiz havada bulunmamız gerekiyor. Asla koah tanısı konduğu andan itibaren bizim hastalığı tamamen bitirme ya da iyileştirmek gibi bir iddiamız söz konusu değil.
Tedavi tanıyı koyduktan sonra tedaviye başladığımız andan itibaren evresini daha ileriki evrelere gitmesini durduruyoruz. Ve olabildiğince biraz da geriye çekiyoruz hastalığı. Biz çünkü koah sinsice ilerleyen bir hastalık. Bunun üstüne basa basa söylüyoruz. İlaçları düzenli kullandığınız sürece asla size bir problem yaratmayan bir hastalık. Eğer ilaçlarınızı kullanırsanız, düzenli kullanıyorsunuz, çok iyi de tedavi yapılmış ama sigara içmeye devam ederseniz asla bu tedaviden yanıt alamazsınız. Hastalık kendi seyrine devam eder. Sadece hastalar kendilerini kandırırlar.
Size bu tür gelen hastalar mutlaka oluyordur hocam. İlaçları düzen, çünkü takip ediyorsunuz değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
İlaç e,
Sık sık takip ediliyor. Ee, yaklaşık bir iki ayda bir, özellikle kış aylarında kontroller yapılması gerekiyor.
kontrol. Peki hocam, hasta size, siz de takdir edersiniz ki sigarayı bıraktığını söylüyordur muhakkak. Ama ilaçları da düzenli kullandığını iddia ediyor. Ama sizdeki kontrollerinde hala hastalığın nüksettiğini görüyorsunuz. Bununla ilgili bir test uyguluyor musunuz sigarayı kullanıp kullanmadığı adına?
Öyle bir testimiz çok fazla yok bizde, ya KOAH'ta yok o ama astımda olabilir tabii, bu kullanılıyor. Ama e, biz solunum fonksiyon testlerinden bunu anlayabiliyoruz. Üç aşağı beş yukarı anlıyoruz. Bir de bu hastalara tavsiyem benim mutlaka koah tanısı konduğundan itibaren gerçekten kendi güvendikleri bir hekimle bu hastalığa devam etmeleri gerekiyor. Hekimlerin e, bir hekimle devam edip sürekli kontrollerini o hekimle e, birlikte olmaları gerekiyor. Şahsen benim hastalarım sürekli benimle devam ettikleri için biz onların artık ailesinden, kendilerinin içlerinden biri oluyoruz. O hastanın sigara içip içmediğini, ne yaptığını hemen anlıyoruz. Ama astımda e, nefeste e, bir takım maddeleri ölçerek bunu yapılabiliyor.
Çünkü burada hocam amacımız aslında kişinin e, yaşamını, e, hayatını idame ettirmesi adına, değil mi? Yaşam kalitesini arttırmak.
Tabii ki. Ay, tabii ki.
E, söylemiştik programın başında da bu koah tedavisi mümkün ama e, kişi bununla birlikte yaşayacak, doğru mu hocam?
Doğrudur. Bu hastalıkla yaşamayı öğrenecek. Eğer ilaçlarını düzenli kullanırsa, sıkı tak doktor kontrollerini iyi devam ederse hiçbir sıkıntı olmayacağını, her geçen gün yaşam kalitesinin artacağını söyleyebiliriz.
Son bir mesaj vermek isterseniz hocam Olay Sağlık izleyicilerine.
Hiç bir kere e, yaşamınızı KOAH'la kısıtlamayınız. KOAH'a esir olmayınız. Çünkü koah önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalıktır. Mutlak surette sigara içiyorsanız, kırk yaşın üstündeyseniz, bu şikayetleriniz olsa da olmasa da bir solunum sistemiyle ilgili göğüs hastalıkları polikliniğine başvurarak çok basit bir testle bunu halledebilirsiniz.
Teşekkür ederiz efendim bugün bize konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın diliyoruz.
Özel Medicabil Hastanesi Olay Sağlık Kuşağı'nı sundu.